Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, Bediye Aydın ben. Vali Necati Çetinkaya Ortaokulu'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Ee, Cumartesi günkü yapılan sınavdaki din kültürü sorularını bugün birlikte cevaplandıracağız. Birinci soruyla başlıyorum. Birinci soru üçüncü üniteden. İnsanlar arası ilişkilerde uyulması gerekli incelik kuralları, davranış kalıpları, adep, adap ve adetlerdir. Bu tanım aşağıdakilerden hangisine aittir? Ee, burada bir bilgi sorusu var. İnsanlar arası ilişkileri kolaylaştıran, insanlar arasındaki ilişkilerin daha mutlu ve huzurlu olmasını sağlayan, yazılı olmayan kurallara tabii ki nezaket kuralları adını veriyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi nazik bir kişide görülmez? Yine e, üçüncü üniteden bir soru. E, nazik kişi ne demek? Nezaket kurallarına uyan kişi demek. A şıkkı, hasta ziyaretini kısa tutmak, evet nazik bir insanda görülür. İyilik yapana teşekkür etmek, misafiri güler yüzle karşılamak yine aynı şekilde. Telefonda bağırarak konuşmak nezaket kurallarına göre uygun bir hareket değildir. Uygun ses tonuyla konuşmak gerekir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soru yine üçüncü üniteden. E, aşağıdaki davranışlardan hangisi özel yaşamın gizliliği kuralına uygun değildir? Ee, özel yaşamın gizliliği e, konusu önemli bir konudur. Mahremiyet konusudur. Buna mahremiyet diyoruz, özel yaşamın gizliliği konusuna. Ve kimse işte birbirinin özel yaşamını araştırmamalı, bununla ilgili kendi dışında bir bilgi elde etmeye çalışmamalıdır. E, hangisi uygun değildir? Şıklara bakacak olursak sondan başlayalım. Emanet edilen bir sırrı saklamak e, tabii ki uygundur. Kardeşinin odasına izin alarak girmek uygun bir davranıştır. Başkasının eşyasını izin alarak kullanmak, evet. Başkalarına ait elektronik postayı izinsiz bir şekilde okumak e, özel yaşamın gizliliğine uygun bir davranış değildir. Yine işte başkasının bir telefonunu izinsiz karıştırmak, mesajlarını okumak, yine bunlara bu şekilde örnekler verebiliriz. Dördüncü soru selamlaşmayla ilgili. Selamlaşmayla ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Ee, başkalarına dua etmektir diyor A şıkkında. Evet, selamlaşmak birbirimize dua etmektir. Mesela selamünaleyküm dediğimiz zaman Allah sana esenlik versin diyerek karşımızdaki insana dua etmiş oluyoruz. Aleyküm selam dediğinde o da sana da aynı şekilde diyerek o da karşısındaki insana selam, dua etmiş oluyor. Karşılıklı iyi dileklerin iletilmesidir. Tabii ki de işte iyi günler diyor, diyerek karşımızdakine günün iyi geçsin diyoruz. Günaydın diyoruz, günün güzel geçsin diyoruz. Hayırlı akşamlar diyoruz. İşte iyi akşamların olsun demek istiyoruz. Güzel dileklerde bulunmuş oluyoruz.
Genellikle konuşmaya başlamadan öncedir. Evet, iletişimin başlangıcı ilk önce e, selamla olur. E, hani hep diyoruz ya, önce selam sonra kelam. E, o da doğru bir seçenek. Sadece arkadaşlar arasındaki bir alışkanlıktır. Tabii ki değil. Çünkü sadece tanıdıklarımıza selam vermeyiz. Mesela bir alışveriş yapacağımız zaman işte bir dükkana girdiğimizde tanımadığımız bir insan bile olsa selam veririz. Ee, bazen öyle olur ki hani yolda mesela birisiyle böyle göz göze geliriz, selamlaşırız. Yani illaki e, selam vermek için arkadaş olmamıza gerek yoktur. Beşinci sorudayız. Sosyal medyayı kullanmakla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? E, biliyorsunuz artık hayatımızda sosyal medya diye bir e, olgu var. E, nasıl yüz yüze iletişimdeki bazı hani nezaket kurallarına uymamız gerekiyorsa sosyal medyayı kullanırken de yine aynı şekilde bazı kurallara uymamız gerekiyor. E, bakalım burada hangisi yanlıştır diye bize sormuş. E, yine sondan başlamak istiyorum. Konuşma adabına uyulmalıdır. Evet, e, orada işte hmm, kötü kelimeler, argo kelimeler, hakaret edici kelimeler kullanılmamalıdır. Dil kurallarına dikkat edilmelidir. İncitici sözlerden uzak durulmalıdır. Her paylaşım doğru kabul edilmelidir. Tabii ki yanlış. Her paylaşım doğru değildir arkadaşlar. İnternetteki, sosyal medyadaki her bilgi doğru değildir. Doğru kabul etmemek gerekir. O yüzden yanlış cevap A şıkkıdır. Altıncı soru bir bilgi sorusu. Hazreti Davut'la ilgili bir bilgi sorusu. Numaralandırılmış bilgilerden hangileri Hazreti Davut'la ilgilidir diye soruyor soruda. Hazreti Süleyman'ın babasıdır. Evet, Davut, Hazreti Davut Hazreti Süleyman'ın babasıdır. Kitap verilen dört peygamberden biridir. Evet, kitap verilen dört tane peygamber var. Hazreti Musa, tekrar edecek olursak Hazreti Musa, Hazreti Davut, Hazreti İsa ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve e, Hazreti Davut'a Zebur verilmiştir. İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Bu da doğru bir bilgi. O zaman cevabımız D seçeneği bir, iki, üç. Yedinci soru Rabbena duasını sormuş. Biliyorsunuz biz Rabbena dualarını ezberledik. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Rabbena firli veli valideyye velil müminine yevme yegumül hisab bir rahmetike ya erhamer rahimin diyerek bir duayı tekrar etmiş olalım. Hangi şık oluyor? Hangisini? B şıkkı bir rahmetike ya erhamer rahimin. Rahmet et ey merhametlilerin en merhametlisi şıkkı doğru şık oluyor. Diğerleri zaten İhlas suresinde. Kul huvallahu ehad ve lem yekun lehu küfüven ehad Allahü's samed İhlas suresinde yer alan ayetler.
Sekizinci soru Ramazan ünitesinden bir soru ve bir kavram sorusu. Ramazan iki minare arasına asılan hoş geldin Ramazan ve benzeri ışıklı yazılarla misafir gibi karşılanır. Bu ışıklı yazıların adı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de mahya. Bunu ifade eden kavramdır arkadaşlar. Dokuzuncu soru yine Ramazan ve oruçla ilgili bir kavram. Oruç tutmak isteyen kişinin tan yerinin ağarmasından önce yediği yemeğe ve bu yemeğin yendiği vakte denir. Bu tanım aşağıdaki terimlerin hangisine aittir? Cevabı vermeden önce diğer bütün şıkların tanımlarını bir söyleyelim. İmsak, imsak e, tan yerinin ağarmasıyla beraber oruç tutmaya başladığımız zamandır çocuklar. E, sahur işte bu yemek yediğimiz e, vakittir. İftar, İftar akşam ezanının okunmasıyla beraber orucu açtığımız vakit. Fitre de Ramazan ayında bütün aile bireyleri için verilen, bayramdan önce verilen bir kimsenin bir günlük yemek ihtiyacını karşılayan vacip olan sadakadır. E, o zaman cevabımız ne oluyor burada? Tabii ki sahur oluyor. Evet çocuklar, onuncu soru Allah inancı ünitesinden ilk ünitemizden bir soru, bir paragraf verilmiş. Ee, ve aşağıdakilerden hangisi bu parçadan ulaşılabilecek bir yargı değildir diye sormuş bize. Parçamızı bir okuyalım. Yer çekimi sayesinde yüksekten bırakılan cisimler yere düşer. Düşen bir cismin yere yaklaştıkça hızı artar. Ancak yağmur damlaları böyle değildir. Çünkü yağmur damlalarının yere düşerken aldıkları şekil sürtünmeyi artırır ve bu nedenle yağmur damlaları yere süzülerek sabit bir hızla düşerler. Bu durum canlıların hayatlarını devam ettirebilmeleri için çok önemlidir. Konu ile ilgili Ankebut suresi altmış üçüncü ayette eğer onlara göklerden su indirip de onunla ölü toprağa hayat veren kimdir diye sorsan hiç tereddütsüz Allah'tır derler. De ki hamd Allah'a mahsustur ama onların çoğu akıllarını kullanmazlar buyurulmaktadır. Şimdi parçada genel itibariyle şundan bahsediyor aslında. Biliyorsunuz ki evrende mükemmel bir denge ve mükemmel bir düzen var. Ee, ve bu kendi kendine olan bir durum değil. Bunun bir yaratıcısı var. Tabii ki o da Allahü Teala. Ee, şimdi burada B, C ve D seçeneklerinde e, parçadan çıkarılabilecek sonuçlardan bahsediyor. İşte tabiatı düzenleyen bir yaratıcı vardır. Evet, bu parçadan bunu anlayabiliyoruz. Yağmur Allah'ın koyduğu yasalara göre şekil alır. Yeryüzünde yaşam için gerekli ortam oluşturulmuştur. Ancak A şıkkı insan rızkını çalışarak elde etmelidir. Evet, aslında doğru bir e, yargı. İnsan rızkını çalışarak elde etmelidir. Ama bu paragraftan çıkarılacak bir yargı değildir. Ee, sorularımız bitti çocuklar.
Bir dahaki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın.